Yine senden uzakta, yine senden ayrıyım. Bir gün daha geçti bak, söyle haberin var mı? Bir gün daha geçti bak, söyle haberin var mı? Hasretin bir kor gibi kavuruyor içimi. Seni görebilseydim bir sigara içimi. Of, bir sigara içimi. Seni görebilseydim bir sigara içimi. Of, bir sigara içimi. Bitmeyen gecelerin doğmayan güneşine, bitmeyen gecelerin doğmayan güneşine. Tanrım ne olur kavuştur sevenler eşine. Tanrım ne olur kavuştur sevenler eşine. Hasretin bir kor gibi kavuruyor içimi. Seni görebilseydim bir sigara içimi, bir sigara içimi. Seni sarabilseydim bir sigara içimi.